İsmim Mehtap Gülmez. Burada 112'de çalışıyorum. Benim için hakikaten çok büyük bir değişiklik oldu. Eğitimimiz harika ve ideallerim için tam nokta atışı yaptığım bir hem akademi hem eğitim. Arkadaşlarım, hocalarım çok iyiler, çok muhterem insanlar. Hepsini çok seviyorum. İnşallah bundan sonra daha iyi adımlar yapacağız hep beraber. İnsanların hayatlarına dokunacağız. Ona çok seviniyorum. İnşallah benim hayatıma daha da iyi dokunacaksınız akademi olaraktan. Bundan sonraki eğitimlerin de yüz yüze, özellikle uygulamalı eğitimleri kaçırmamak adına söylüyorum. Ve bundan sonra kişilerin de bizim akademimizde bulunmasını çok istiyorum özellikle. Çünkü hem maddi hem manevi çok uygun ve çok kaliteli insanlarla çalışıyoruz. İnşallah hepimiz mutlu olacağız bundan sonraki hayatımızda. Başarılarımızın devamını diliyorum hocam.